Bunları başlangıçta söylemek istedim. Yeşaya dokuz altıyı ve Süleyman'ın özdeyişleri sekiz yirmi iki biraz sonra anlatacağım. Ama e, Tevrat'ta Yehova ve Tanrı'nın ve İsa Mesih'in aynı sıfatla İsa Mesih kendisini nerede anıyor onu da söylemek istiyorum. Yani nasıl Tanrı kendini izzetlendiriyorsa İsa Mesih de aynı isimle kendini izzetlendiriyor. Onu açmak istiyorum. O yüzden İsmail abi Vaih, Vaih bir ile Vaih Bab bir ayet sekizi indirirsen mutlu olurum. Vaih bir ayet sekiz. Bir de Yeşaya kırk dördüncü bölüm altıncı ayet. Bunu paralel yaparsan memnun olurum. Çünkü orada aynı, yani Tevrat'ın tanrısıyla yeni ayetin tanrısı orada kendilerine aynı izzet gösteriyorlar. O yüzden bunu indirmeni istiyorum. Bir daha söyleyeyim. Yeşaya kırk dört, Yeşaya kırk dört ayet altı ve Vaih birinci, yani Vaih bir ayet sekiz. Orayı ben okumak istiyorum. Vaih bir sekizi okumak istiyorum. Ondan sonra zaten bu Süleyman Hoca'nın Süleyman'ın özdeyişleriyle Yeşaya dokuz altıyı ona açıklayacağım. Tekrar, çünkü galiba anlayamadı demek istediğimi. Evet, Vaih bire geçiyorum. Pardon, e, Vaih, evet Vaih bir ayet sekiz. Evet. Vaih bir ayet sekiz. Evet, aynen böyle İsmail abi, doğrudur. Siz de okuyabilirsiniz, ben de okuyorum. Var olan, var olmuş ve gelecek olan her şey gücü yeten Rab Tanrı, aynı eski Tevrat'taki gibi kendini simgeliyor. Ne diyor kendinden? İsa Mesih yeni ayette var olan, var olmuş ve gelecek olan her şeye gücü yeten Rab Tanrı diyor. Alfa ve Omega benim diyor. Yani ilk ve son İsa'dır. Alfa ve Omega bildiğiniz gibi Yunanca ilk ve son demektir. Şimdi aynısını Yeşaya kırk dörtten altıyı okuyorum. Çünkü Süleyman Hoca dedi ki yani çeliş Tevrat'taki İsa, e, Tevrat'taki Tanrı'yla İsa Mesih aynı olamaz diyor. Hatta yemek yiyebilir mi diyor. Ya da şeytanını simge verdi ama onları biraz sonra hepsini açıklayacağım. Çünkü hepsini not almışım. Yeşaya kırk dördü açıyorum. <clears throat> Yeşil dört altı. Rab İsrail'in kralı ve kurtarıcısı. Kurtarıcısı kelimesini ben açıklamam lazım. Hristiyan ilahiyatına göre kurtarıcı sırf İsa Mesih'e ait bir şeydir. Kurtarıcı demek mes, mes, meshetmiş demek. Yani mes olan Mesih. Mesih, Mesih'in anlamı kurtarıcı demektir. Mesih'in anlamı kurtarıcı demektir. Rab, İsrail'in kralı ve kurtarıcısı, İsa Mesih olan bir simgedir bu. Her şeye egemen Rab diyor ki ilk ve son benim. Benden bir daha okuyorum. Rab, İsrail'in ve kralı, İsrail'in kralı ve kurtarıcısı. Her şeye egemen Rab diyor ki ilk ve son benim. Yani Alfa ve Omega benim. Benden başka tanrı yoktur diyor. Aynısını demin okuduğumuz gibi Vahiy'de de okuyoruz. Ve ben şimdi şu konuya gelmek istiyorum. Çünkü bunlar, ben anladım ki Süleyman Hoca bunu gerçekten anlayamadı. Not aldım ve gene söylemek istiyorum. O yüzden hmm, ilk önce Yeşaya dokuz altıyı açmak istiyorum. Yeşaya dokuz altıyı açmak istiyorum. Ve oradan İsa Mesih dedi ki, e, özür dilerim, Süleyman Hoca dedi ki bu isimler, bu sıfatlar İsa Mesih'e olamaz. Bu kral, o oradaki kralın üst, üstüne yazılmıştı dedi. Evet. Ben sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve gerçekten bu ayetler İsa Mesih'e atfedilmiş yoksa gerçekten oradaki krala mı atfedilmiş? Bunu söylemek istiyorum. Orada diyor ki çünkü biz, bize bir çocuk doğacak. Bizim ilahiyatimize göre gerçekten İsa Mesih çocuk olarak bu dünyaya gelmiştir. Uyum, uymadığını burada kanıtlamak istiyorum. Bize bir oğul verilecek. Verilmiştir, evet. Yönetim onun omuzlarında olacak. Söylemek istiyorum. Yani Hristiyan ilahiyatında peygamberlik diye bir kavram vardır. İsa Mesih'in hangi şehirde doğacağını, nerede olup ne bittiğini her şeyi bütün peygamberler söylemiştir ve birebir olmuştur ve olacak çok daha ayet vardır. O yüzden gene okuyorum. Çünkü bize bir çocuk doğacak, bize bir oğul verilecek, yönetim onun omuzlarında olacak, onun adı Harika Öğütçü. Süleyman Hoca demek istiyor ki bu sıfatlar İsa Mesih olamaz. Peki ben sormak istiyorum o zaman buradaki herkese, dinleyenlere. Hangi bir insana biz bugüne karşı güçlü Tanrı diyebildik? Ya da ebedi baba.
Esenlik önderi olacak. Davut'un tahtı ülkesi üzerinde egemenlik sürecek. Bu demektir ki İsa Mesih zürriyeti Davut'tan gelmektir. Egemenliği ve esenliği büyümesi son bulmayacak. Hangi egemenlikler, hangi şeyler son bulmuş, son bulmamıştır bu dünyada? Sırf Mesih'in egemenliği son bulmayacaktır. O yüzden bununla buradaki sıfatlar hiçbir kimseye uyamaz, imkansızdır. Tıpatıp sırf İsa Mesih'e uyan sıfatlardır. Çünkü der ki güçlü Tanrı. Hiçbir insan hakkında diyemeyiz ki biz güçlü Tanrı. Ebedi Baba ve Davut tahtı üzerinde egemenliği sürecek, egemenliğinin, esenliğinin büyümesi son bulmayacak. Ve sonsuza dek sürecek. Her egemenlik bitecektir bugün. Ama sonsuza dek sürecek bir egemenlik vardır, egemenliğidir. Ve burada apaçık ortaya çıkıyor ki İsa Mesih Tanrı'dır ve İşaya peygamber bunu müjdelemiştir. Amin. Süleyman'ın özdeyişleri sekiz yirmi ikiye geçmek istiyorum. Süleyman'ın özdeyişleri sekiz yirmi iki. Orada yaratıldı, yaratıldı kelimesinin anlamını size söylemek istiyorum. sekiz yirmi iki hemen açtım. Bir daha okuyorum oraları. Yap, Rab e, yaratma işine başladığında ilk beni yarattı. Dünya var olmadan önce ta başlangıçta öncesizlikte yerimi aldım. Enginler yokken, su, suları bol pınarlar yokken doğdum ben. Burada devam okuyoruz. Hepsini söylüyor, çalışacağım sizlere. Yap, Rab yaratma işine başladığında ilk beni yarattı. Yani hiçbir şey olmamışken ben onun yanındaydım diyor. Çünkü onu alta gidersek onun anlamını şey yapıyoruz. Çünkü dünya var olmadan önce ta başlangıçta öncesizlikte yerimi aldım. Sevgili kardeşler ve arkadaşlar, öncesizlik demek sonu, su, ilk, ilk başı ve sonu olmayan. Hiçbir insan öncesizlikten beri var olmamıştır. Bugünkü Yehova şahitleri bile bu, bu ayetleri örnek olarak insanları şüpheye şey yaparlar ama o ayeti saklarlar. Öncesizlikten beri diyor. Hiç bir insana, bir şahsa, burada bir nevi kutsal ruhu da tabii ki simgeliyor ama oğula söylüyor. Hiçbir zaman öncesizlikten beri söylememiştir. Hiçbir şahs, şahsa karşı öncesizlikten beri kelimesi kullanmamıştır. Var mıdır bu dünyada bir insan öncesizlikten beri yanında olan Tanrı'nın? Olmamıştır. Bu tıpatıp işte İsa Mesih'in ve Kutsal Ruh'un baba oğul Tanrı'yla beraber eş olduğunu gösterir. Ama ben devam okuyorum. Dünya var olmadan önce ta başlangıçta öncelikle yerimi aldım. Enginler yokken, suları bol pınarlar yokken doğdum ben. Bu doğdum kelimesinde o yüzden kalmamanızı istiyorum. Çünkü bunlar sıfatlardır, simgelerdir. Bunlar insanın anlaması için kullanılmıştır. Dağlar dağ ol oluşmadan, tepeleri belirlemeden Rab dünyayı, kırları ve dünyadaki toprağın zerresini yaratmadan doğdum. Rab gökleri yeri koyduğunda oradaydım. Engin denizleri ufukla çevirdiğinde, bulutları oluşturduğunda, denizin kaynakları güçlendiğinde, sular buyruğundan öte geçmesinler diye denizi sınır çizdiğinde, dünyanın temelleri pekiştirdiğinde, bakın şimdi çok iyi dinleyin, baş mimar olarak onun yanındaydım. Baş mimar olarak. İşte bu Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'un bir simgesi burada apaçık ortaya çıkıyor sevgili kardeşler. Her zaman onunla beraberdi. Baş mimar olarak, ligden beri baş mimar olarak hep oradaydı. Bunu açıklamak istedim. Siz dinliyorsunuz. Herkes kendi vicdanına göre bunu açıklayacak. Bu Tanrı'nın sözü hepinizin kalbinde ve ruhunda yer yapmasını istiyorum. Bunlar dediğim gibi izzet bana olmasın. Bunlar Tanrı'nın sözüdür. İsa Mesih'in sözleridir bunlar. O yüzden siz kendiniz karar vereceksiniz. Ama ben diyebilirim ki İsa Mesih dedi ki gerçekten olan benim sözümü duyacaktır dedi. O yüzden bunları tekrar söylüyorum. Öncesizlikten beri ve baş mimar olarak yanındaydım diyor. Bu sözler hiçbir insana ait olamaz. Aynı Yeşaya'daki ebedi Tanrı ve ebedler ebedince onun hükümranlığı sürecek. Her hükümranlık bugüne kadar kaybolmuştur ve yok olmuştur. Ama İsa Mesih'in hükümranlığı hiçbir zaman yok olmamıştır. Evet, bunu da açıkladım. Ve devam ediyorum İsa Mesih'in Tanrılığı hakkında konuşmaya. Ben bakıyorum Süleyman Hoca da başka ne demişti? İznik Konseyi'ne söyledim. İsa Mesih her şeyi açıkça söyledi. İsa Mesih'den... Ve he, bunu da açmak istiyorum tekrar. Ben bunu söylemiştim. Karıştırmamak lazım sevgili kardeşler. İsa Mesih gerçekten insan da oldu. Yani bizim için insan oldu. Orada Filipililer iki, e, King, e, İsmail abi, Filipililer iki gene tekrar postlayabilir misin lütfen? Onu anlat. Filipililer ikiyi tekrar okumak istiyorum. Filipililer iki. Neden İsa Mesih bazı yerlerinde kendinden Luka'da olsun, ben insan oğluyum ya da ben bilmem o günü baba bilir. Bunun anlamı İsa Mesih'in Tanrı olmadığı değil, kendisi kul sureti aldığı için ve öz iradesiyle kendini alçak kıldığı için gerçekten. Bunu o kendisi istedi. Bizim acılarımızı bizle beraber paylaşmak istedi ve insan olmak istedi. Ebedi Tanrı insan olmak istedi. Senin benim gibi senin acılarını paylaşmak istedi. Bunu Resmen ortaya, tabii ki bu Hristiyan ilahiyatıdır ama bundan ötesi yoktur. Filipililer ikiyi tekrar size okuyorum. Sürem on üç, yani şimdi iki dakikam kaldı galiba. Filipilileri tekrar okumak istiyorum size. Onu anlatmak istiyorum. Zaten son yirmi dakikamda da bunların hepsini toparlayıp bir vaaz çıkarmak istiyorum ortaya. Evet. Mesih İsa'daki düşünce sizde de olsun. Mesih Tanrı özüne sahip olduğu halde, bak iyi dinleyin. Mesih İsa'daki düşünce sizde de, sizde de olsun diyor. Yani Mesih İsa'daki düşünce neymiş? Tanrı, Tanrı olduğu halde diyor. Mesih Tanrı özüne sahip olduğu halde Tanrı'ya eşitliği sımsıkı sarılacak bir hak saymadı. Ama kul özünü alıp insan benzeyişlerine bıraktı. İnsan biçimine bürünmüş olarak ölüme, çarmıh üzerinde ölüme bile boyun eğip kendini alçalttı. İşte o yüzden yani baba o günü bilir ama hiçbir zaman İsa Mesih kendi Tanrılığını da inkar etmemiştir. Ona diz çöküp tapınanlara hiçbir zaman dememiştir ki sen kalk ben bir peygamberim ya da ben bir ilk yaratılanım, kalk yapma. Hayır. Hepsi ona secde etmiştir ve karışmamıştır. Bunu tekrar size söylüyorum. O yüzden yani ayetleri iyi anlamak lazım. İsa Mesih bir yerde eğer kendisini baba ondan büyük gösteriyormuş gibi gözükse de bu onun Tanrı olmadığını değil, kul sureti aldığından kendini alçaltmasının simgesidir. Sevgili kardeşler, sürem bitiyor. Teşekkür ediyorum ve bırakıyorum.